Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun, yorumlarınızı bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Bir arkadaşımız yazmış, hocam iki gitarist hani biri ritim atıp biri nasıl solo atabiliriz, nasıl yapabiliriz diye. Bununla ilgili bir ders yapacağım arkadaşlar. Bu dersi çok iyi izleyin, çok iyi dinleyin ve bence deneyin arkadaşlar. Eğer gerçekten oturup çalışırsanız ve yapmaya çalışırsanız aradaki farkı ve ben hep sürekli dersimde şu gamları çalışın, çalışın, çalışın. Gam dediğim bir sürü gam değil gerçi de 3-4 tane gam. Çalışın, çalışın, gerçekten faydasını göreceksiniz. Bunu neden söylediğimi bu dersi eğer izleyip gerçekten düzenli çalışırsanız ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız ve gelişmeyi kendinize göreceksiniz. Şimdi diyelim bir şarkı yapacaksınız. Sevdiğiniz bir şarkı cover yapacaksınız. İki gitarist. Biri ritim atacak, biri solo atacak ya da şarkının solosunu bulacak. Akorlarımız şöyle olsun. Fa minör diyez, Si minör, Sol majör, Mi minör, hadi La majör de olsun. Şimdi benim arkadaşım ritim atıyor. Bak çok öyle kafan karışmasın. Akorlar bunlar değil mi? Hemen bak bu ikinci perdede elinin altında. Bak görüyor musun? 2, 3, 4, 5. Senin işin bu 4 perdeyle arkadaşım. Şu yani bak. Bu akor düzenine solo atmak istiyorsan şu 2 oktavlık ikinci perdeden başlayarak 5. perdeye kadar gezeceğin nokta burası. İlk etapta. Bunu yapa yapa öğrendikten sonra ya ben hep bu pozisyonda mı gam atacağım diye düşüneceksin değil mi? Hep burada mı kalacağım? Ben gezmek istiyorum. O zaman gamın içindeki notaları bileceksin. Bastığın notaları, pozisyon neyse öğreneceksin. Ondan sonra klavyenin her yerini deneyeceksin. Bunu tutup 9'da da atabilirsin fa diyez.
Mesela 2 ve 9. Burada da aynı şekilde atabilirsin. Ama bizim olayımız burası. Değil mi? Yani akorlarımız fa minör diyez, sol majör, la majör, si minör, mi minör, tekrar akorlar bunlar bak. Si minör, fa minör diyez. Bak. Al sana mi minör. Yani arkadaşlar ben hep dersimde bunu anlatmaya çalışıyorum size sevgili arkadaşlarım. Eğer bir gitarist arkadaşın daha varsa bunu yapın. Hatta tek başına da yapın. Bakın farkı anlayacaksınız. Ne demek istediğimi gerçekten çok iyi anlayacaksınız. Ve söylüyorum hep bakın hangi şarkının analizini yaparsak yapalım hep %80 pozisyon bu çıkıyor. Bunu öğrenmek bence bu kadar zor olmamalı. Hani eğer çalışırsanız belki şurada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şöyle bir kafanız karışıyordur. Ya hani tamam burada yaptık ama pozisyonumuz şu. Sürekli anlattığım. İşte 2, 3, 5 gam pozisyonu. La telinde 2, 4, 5. Re telinde 2, 4, 5. Sol telinde 2, 2, 4. Si telinde 2, 3, 5. Mi telinde 2. Yani 2 oktav gam oldu. Geri döneceğiz ya. Ne yapacağız arkadaşlar? 2, 3, 5 yapacağız. Kafanız şu şekilde karışıyordur bence. Şimdi ben bu tonu anlattım değil mi? Bak. Bakın iyi izleyin arkadaşlar ve iyi çalışın. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Ton fa diyezli. Ya ben bir perde daha ileri gitmek istiyorum. Bu sefer akorlarım ne oldu arkadaşlar? Sol minör, sol majör diyez, si majör bemol, do minör, mi minörün yerine fa minör geldi.
Bakın görüyorsunuz burada ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Değişen tek şey ton. Bak bunu hiçbir zaman unutmayın. Bak tonumuz değişti. Şöyle mantıken düşünürseniz bakın akor basma pozisyonum aynı. Minörde de aynı, majörde de aynı. Değil mi arkadaşlar? Ha bir mi minör ne oldu? İşte minöre bare koyduk. Fa minör oldu. Ben burada mesela attım sol minör, ton sol, sol minör oldu. Bak. Benim gam pozisyonum değişmedi arkadaşlar. Akor basma pozisyonum da değişmedi. Sadece tonum değişti. Hadi ben bunu la akoruna çektim. 5'e geldim. Akor ne oldu? İşte diyelim la minör, re minör, si majör bemol, do majör, sol minör. Bak. Bak. Tuşem biraz sert, kusura bakmayın arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Ton değişti. Gam gidişatım aynı. Kafanızı bu karıştırıyor. Fa diyezi acaba ben burada fa diyezi attım ama bunu 5'te de yapabilir miyim? Yapabilirsin. Bu akor düzeni eğer aynıysa yapabilirsin.
Re. Sen benim içimdeki büyük yangınların sol minör. Bak görüyor musun? Ben senin andaki öyleydi herhalde. Bak burada ne yaptık? Do minör aldık değil mi arkadaşlar? Ama bak soloyu nerede atıyoruz? Yani bunu anlatmaya çalışıyorum sevgili arkadaşlar. Kafanızı karıştırmasın. İkincisi yani sen şimdi şarkı akor bu da şarkının başlangıç notası solodaki nota farklıdır. Yani sen burada direkt 5'e basınca hemen şarkının solosunu bulacaksın diye bir şey yok. Yani bu gamı gezeceksin. Zaten bu gamı gezerken şarkıyı eğer iyi dinlediysen zaten mutlaka bir yerde yakalayacaksın. Yakaladığın zaman gerisi geliyor. Ama ben işte en alt mi telinde la bastım, solosunu bulamadım. Bulamazsın tabii. Belki fa ile başlıyor. Fa notasıyla başlıyor. Ya da mi ile başlıyor. Ya da ne bileyim re notasıyla başlıyor. Ya da do ile başlıyor. La diyezle başlıyordur. Ya da la notasıyla başlıyordur. Belli, zaten birkaç belli notalar var burada. Mutlaka birinde. Ama ben hani işte si bemolü bastım bulamadım. Gidişat. Bulamazsın öyle. Çünkü gamı yürüyeceksin. Şarkıyı dinlerken yürüyeceksin ve bulacaksın. Şimdi iki gitaristin yapacağı şey bu arkadaşlar. Dediğim gibi akorlar bunlar. Bunu çalışın, gerisi gelecek arkadaşlar. Ama bunu gerçekten çalışın. Çünkü yani teknik isteniyor ama benim sinir olduğum konu bu. Teknik çok, ben şu an şarkılar nasıl çalınır diye hani ben de çok şey yapmıyorum ama teknik isteniyor da teknik izlenmiyor. Yani hani izlenmeyen bir tekniği ben niye kafamı patlatıp ben de hani çalışacağım. Bak saçım nasıl şey olmuş, karışmış. Kafa patlatıp da video yapıp da eğer 70'lerde kalıyorsa, 30'larda kalıyorsa, hani 100'lerde kalıyorsa bu dersi yapmanın bir anlamı yok. Onu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani teknik izlenmiyor. Şimdi bakıyorum aslında bu konuları daha önce de ben anlattım. Ve size şeyi anlattım ya. Belki hiçbir yerde bulamazsınız bunu. Artık Sevmeyeceğim şarkısını açık pozisyonda mi minör üzerinde Başlatıp solosuyla, akorlarıyla ve la tonuna kadar, si tonuna kadar geldik solosuyla birlikte. Yani size gidişatı anlatmak için. Gam pozisyonunu anlatmak için. Yani tonun değişiyor, gam gidişatın, akor basılış şeklin değişmiyor. Ha ne olur? Bare geliyordur. İşte mi böyle basıyorsun. Burada işte mi bare geliyordur. Böyle basıyorsun. La böyle basıyorsun. Burada bare böyle basıyorsun. Ya da işte ne bileyim akor şeyi değişiyor. Ama gidişat değişmiyor. Ya ben öyle bir ders yaptım. O ders izlenmedi mesela. Aslında o ders ne kadar faydalı bir ders biliyor musunuz? Ben şu an sadece dediğim gibi hani şarkı nasıl çalınır? O yüzden ben de yani gelen şarkıları, tabii ki bütün şarkıları bilmiyorum. Ya benim eksiğim çok arkadaşlar. Ben bütün şarkıları dinlemiyorum. Ben sadece eğer istek geldiği zaman ne yapıyorum? Notumu alıyorum ve geliyorum stüdyomda oturduğumda, ufak bir stüdyom var zaten provalık. Oturuyorum arkadaşlar, şarkıyı açıyorum ve gözünüzün önünde ben de analiz ediyorum. Yani işte dinliyorum, işte solosunu bulmaya çalışıyorum. Yani ben çalıştığım bir şarkı değil. Ki ona zamanım da yok. Gerçekten zamanım yok. Çünkü liste çok. Hepsini patır patır yapmam lazım. Bu kolay bir iş. Yani bir şarkı nasıl çalınır? Bence bunun dersi olmaması lazım ya. Hani yani bunu siz kendiniz yapabilirsiniz. Çünkü bu zaten bu kanalda var. Arkadaşlar gam derseniz gam var. Ritim derseniz ritim dersleri var. Ne bileyim yapacağınız hani gitarla ilgili yapacağınız birçok teknik var zaten. Ama o teknikler izlenmediği için şarkı nasıl çalınır? Buna bağlı kalmayın sevgili arkadaşlar. Yani artık kendiniz bir şey yapın diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar ders gerçekten hani hep şey yoğunlaşmasın. Hiçbir şarkı nasıl çalınır? Görüyorsunuz arkadaşlar çok kolay bir ritim ya da solo. Eğer bu teknikleri çalışırsanız zaten çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Teknik konusunda dediğim gibi arkadaşlar, teknik izlenmediği için çok da tekniğe girmek istemiyorum. Çünkü yani benim de oturup çalışmam lazım. Bir tekniği size sunmak için benim de kafa patlatmam lazım, çalışmam lazım, egzersiz yapmam lazım ve bunu size en iyisini sunmam lazım. Neyse ben çok konuştum arkadaşlar. Evet dediğim gibi sevgili arkadaşlarım, iki gitarist arkadaş nasıl yapabilir? Bu dersi çalışın. İsterseniz 12. perdeye kadar gelin. Aynı pozisyonda hatta mi minörle başlayın. La minör, re minör.
Yüzün geçmişten kalan aşka tarif. Bak bir şarkıyla örnek göstereyim. Yüzün geçmişten kalan aşka tarif yazdıran bir alaturka hüzün, yüzüm kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, senden bana. Ha. Şimdi zamanı sızdıran elvida. Bak bunu alalım şey. Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzüm kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, benden bana. Alalım sol minörü. Sol minör diyeze. Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzüm kıyıma vuran, anne karnı huzuru, raray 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 ray ray raray raray ray ray ra. La minöre çekelim. Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzüm kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, senden bana. Bunu da örnek olarak size göstereyim dedim arkadaşlar. Sola böyle değil tabii ama yani doğru pozisyonda La üzerinde çaldım. Sol diyez üzerinde çaldım. Fa diyez üzerinde çaldım. Mi üzerinde çaldım. Orada şey pardon arkadaşlar. Re majör var, tamam mı? Buradaki gam da şu arkadaşlar. 0, 1, 2, 0, 2, 3, 0, 2, 3, pardon. Evet.
Evet arkadaşlar, aslında bunun dersi de var da. Demek istediğim bu. Ben çok konuştum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.